Merhaba. Bugün sıralı maça girdim. Bruno oynayacağız. Bakalım becerebilecek miyiz? Nasıl olacak? Ne bitecek? Göreceğiz. Orada karşı tehlikeli oldu. Biz de iyiyiz aslında ama şu an kestiremiyorum ne olacak ne bitecek. Bizim Gatot İzmir No 29. Cecilion'dan çok korkuyorum. Kendim de kullandığım için çok güçlü bir karakter. Bir de yanına yaklaştırmıyor yani. Uzaktan uzaktan iyi vuruyor. Onun dibine girip böyle kesmemiz lazım ama nasıl yapacağız? Onu düşünüyorum kara kara. Şuradan red'den başlayalım. Güzel, Gatot baskını aldı. Çabuk 4 olacağım. Bildiğimde bu şekilde. İleride Raptor'u satar. Şeyi alırım. Umutsuzluk kılıcını. Gel gel gel. Güzel. Şunu biraz dövelim mi? O iki kişilermiş. Çık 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 çık. Valeri görmedim orada ya. Valeri de oradaymış. Su yedik. Base atalım bir tur. Yoksa öleceğiz. Gatot ne oldu? MS problemi yaşıyor galiba. Bugün bir sorun var herhalde ya sunucularda. Sabahtan beri bir iki oyun attım. Hep böyle sorun yaşıyorum. MS problemine denk geldim.
Bozdu yengeci. İnşallah tuş sesi fazla gelmiyordur size. Çaldırdık mı ya? İki kişi çaldırıyoruz ya. Var mı böyle bir şey? Hop geldi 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 geldi. Adamlar iyi oynuyor ya. Allah var. Baskılı güzel oynuyorlar. Buraya bir ultim yok mu? Güzel. Güzel, ilk killimizi aldık. Bu iyi oldu. Red'i alıp bir tur base atacağım. Canım hiç yok. Manam da bitti aynı şekilde. Umarım tuş sesi çok gelmiyordur. Şu an tek düşündüğüm konu o. Geri çekil, beni bekle. Yapma, öleceğim. Valir çok nefretsin be. Toplayın orayı.
Kuleyi açarsam güzel olur. Bana gelebilirler. X-Borg geldi. Riske atmayacağım. Direkt fiskeyle kaçacağım. Bitmeyen savaş yapalım. Hem biraz can çalmamız olsun. <clears throat> Red'i alıp hemen fight'a gitmem lazım. Keseriz onu. Yapma ya. Kıl payı kaçtı. Şurada bir dur bakalım. X-Borg burada. Cecilion'la geldi. Neyse şuradan çıkalım. Yukarıda fight dönüyor. Oraya kadar yetişemem. Orada fight'ı fırsat bilip bu kuleyi açacağım. Yani fight'a gidemiyorsanız en azından takıma yararı olacak şeyler yapın arkadaşlar. Ne bileyim, kule açın, kaplumbağa alın, lord alın. Açarım herhalde. Güzel. <laughs> Babam da balkonda video izliyor. İnşallah sesleri gelmiyordur. Çok güzel.
Kestik ya, onu da kestik. Güzel. Ama Valir'in yakmasını ölebiliriz her an. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Bu kuleyi de alırsak çok güzel olacak. Buradan bir fantom alacağım. Canım yok. Girerim de. Canım hiç yok. Biraz satıyormuş gibi oluyor ama. Can mı var arkadaşım? Ne yapıyorsun diyorsun da. Can mı var? Allah aşkına. Görmüyor musun? Nana orayı bana salsan çok güzel olur.
Gather and ambush.
Ya da ben fight'e gideyim ya. Şu canlara da alayım. Yalnız bu maçta hiç kaplumbağa falan almadık ya. Kim aldı hiç? Onları da takip etmedim. Unuttuk kaplumbağayı. Yukarıdalar. Mesafemi korumam lazım. Güzel. Manyağımız yok mu? Kaçtı.
Attack the Lord.
Doğru diyor. Lord'a girmemiz lazım. Fırsattan istifade. Şuradan vahşi savaşçının öfkesini alacağım. Şuradan da küçük Akdeniz kaplumbağasını alıp Lord.
Geliyorlar. Öldük mü? Öleceğim. Öldüm. <clears throat> Cecilion dediğim gibi çok uzaktan vuruyor ya. Yanına yaklaştırmıyor. Yaklaştırsa keserim de. Bu arada Lord'u kim aldı göremedim. Ya şu sohbeti kapatacağım. Herkes çok bilmişlik yapıyor. Neredendi? Şuradan. Çok biliyorsan sen çaldırmasaydın. Ha, gerçi biz almışız da. Niye öyle dedi onu anlamadım. Öldük diye mi? Sanki kendi ölmedi. Topla topla topla. Çok güzel ulti. Güzel. Çok güzel ya. 3'te 3'ümüzü attık yine. Buradan da bitirir miyiz? Bitiririz gibi. Daha 15 saniye var. Aa, minyonlar doğdu. Hızlıca açmamız lazım. Bitti. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.